Arkadaşlar merhaba. Bugünkü ünitemizde dalgalarda kırınım, girişim ve Doppler olayını inceleyeceğiz. Konu başlıklarımız şöyle olacak. Su dalgalarında kırınım olayının dalga boyu ve yarık genişliği ile ilişkisi, su dalgalarında girişim olayı, ışığın çift yarıkta girişimini etki eden değişkenler, ışığın tek yarıkta kırınımını etki eden değişkenler, ışığın dalga doğası, ışık ve ses dalgalarında Doppler olayının etkileri. Evet, şimdi konu başlıklarımızı incelemeye geçelim. Su dalgalarında kırınım olayı başlığı ile başlayalım. Dalga olayının bir enerji aktarımı olduğunu biliyoruz. Bu bölümde su dalgalarının birbirine yakın engeller arasından geçerken nasıl bir davranış gösterdiği ele alınacaktır. Bu görsel üç nokta birde bir koyda dalgaların kırınımı gösterilmiştir. Şurada iki engel var şu bölümde ve şu bölümde. Bu bölümden geçen doğrusal su dalgaları, buradan gelen doğrusal su dalgaları bu engel arasından geçince bakın dairesel bir görünüm elde ediyor. Bu olaya kırınım diyoruz. Koya yaklaşan su dalgaları bükülerek bir desen oluşturur. Su dalgalarının arasındaki uzaklık dalga boyuna göre küçük olan iki engel arasından keskin kenardan geçerken şekil üç nokta bir dairesel dalgalar şeklinde bükülerek yayılması olayına kırınım deniyoruz, diyoruz. Kırınım olayında oluşan şekle de kırınım deseni diyoruz. Bakın burada bir başka dalga kıranda doğrusal gelen su dalgaları engelden geçtikten sonra, boşluktan geçtikten sonra dairesel olarak bir şekle bürünüyorlar. Doğrusal su dalgalarının bir engelden geçtikten sonra dairesel şekil almasına kırınım diyoruz arkadaşlar. Durgun su üzerinde oluşturulan lambda dalga boylu doğrusal dalgalar engel aralığı omega olan engeller arasına gönderildiğinde engelin arkasında yoluna doğrusal olarak devam ediyorsa bu dalga kırınıma uğramamış demektir. Eğer böyleyse arkadaşlar omega büyük lambdadır. Şeklimizin A seçeneğinde görülüyor. Şurada lambda dalga boylu dalgalar var. Ve burada bir omega yarık genişliği var. Eğer omega büyük lambda ise doğrusal gelen dalgalar doğrusal devam ediyor. Eğer omega yaklaşık lambda ise hafif bir bükülme gözlüyoruz burada olduğu gibi.
Eğer omega küçük lambda ise veya dalga boyu yarık genişliğinden büyükse doğrusal gelen dalgalar görüldüğü gibi dairesel bir şekilde devam ediyorlar. C şıkkında gördüğümüz gibi. Örneği beraber inceleyelim. X ve Z bölgelerinden oluşan derinliği sabit bir su dalga leğeninde X bölgesinde üretilen lambda dalga boylu doğrusal su dalgalarının yarık aralıkları omega bir ve omega iki olan engellerden geçişi şekildeki gibidir. Buna göre lambda, omega bir ve omega iki büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Şimdi burada omega birde doğrusal devam etmiş. Görüyoruz. Doğrusal gelen dalgalar doğrusal devam etmiş. Omega ikide ise doğrusal gelen dalgalar dairesel devam etmiş. X bölgesinden Y bölgesine geçerken kırılmadıysa ne düşüneceğiz? Omega bir yarık genişliği lambdadan büyük olmalıdır. İkinci bölgede geçerken bir kırınım olmuş görüyoruz. O zaman omega ikinin lambdadan küçük olması lazım. Burada da omega birin ne demiştik? Lambdadan büyük olması lazım demiştik. O zaman sıralarsak hepsini omega bir büyüktür, lambda büyüktür, omega iki olur. Bu örneğimizin cevabı arkadaşlar. Su dalgalarında girişim olayı başlığını inceleyelim. Burada çeşitli görseller var sayfada girişimi anlatmaya çalışan. Girişim temel olarak farklı kaynaklardan üretilen dalgaların birbirinin içine girmesi olarak tanımlayabiliriz. Durgun bir su birikintisi üzerine düşen yağmur damlalarının su yüzeyinde oluşturduğu dairesel su dalgalarının görüntüsü görsel üç nokta üçteki gibidir. Havuza ya da göle birbirine yakın noktalarda atılan iki küçük taşın su yüzeyinde oluşturduğu dairesel dalgalar birbirinin içinden geçerken görsel üç dörtteki gibi bir görüntü oluşturur. Ya kısaca iki ya da daha fazla sayıda dalganın birbiri içinden geçmesi olayına girişim deniyor. Girişim yapan dalgaların oluşturduğu desene de girişim deseni deniyor arkadaşlar. Bunu da en alttaki görsel üç nokta beşte bu deseni görüyoruz. Bir dalga leğeninde aynı anda çalıştırılan özdeş iki noktasal dalga kaynağının ürettiği dalgaların oluşturduğu girişim deseni şekil üç nokta altıdaki gibidir arkadaşlar.
Dairesel su dalgaları birbirinin içinden geçerken dalga tepeleri ve dalga çukurları bazı noktalarda birbirini güçlendirir, bazı noktalarda birbirini söndürür. Biliyoruz dalga tepeleri üst üste binerse veya dalga çukurları maksimum genlikli bir titreşim oluşturuyor. Eğer bir dalga tepesiyle bir dalga çukuru karşılaşırsa bunlar birbirlerini söndürüyorlardı. Aynı anda çalıştırılan iki noktasal dalga kaynağının oluşturduğu girişim deseni şekil üç nokta üç. Seçilen A noktasında, bakalım A noktasına şurada arkadaşlar. Burada K bir kaynağının dalga tepesiyle düz siyah çizgi, K iki kaynağının dalga tepesi o da düz siyah çizgi. İki siyah çizgi üst üste binmiş. Yani burası maksimum genlikle titreşen bir nokta. Burası aydınlık gözükür. Şekil üç nokta altıda burada aydınlık gözüken noktadır. Ve burası çift tepe olarak adlandırdığımız bir noktadır. Yani iki tepenin üst üste binmesi. B noktasına baktığımızda K bir kaynağının dalga çukuru nokta noktalı gösterilmiş ve K iki kaynağının dalga çukuru o da nokta noktalı. Yani iki nokta noktalı kısmın kesiştiği yerde. Yani iki dalga çukurunun kesiştiği yerde. Bu da çift çukur oluyor bu yüzden. Burası da maksimum genlikle titreşen bir noktadır. C noktasına baktığımızda ise arkadaşlar bir nokta nokta ile bir düz çizginin karşılaştığı bir yer. Yani bir dalga tepesiyle bir dalga çukuru karşılaşmış. Yani burada bu şekilde nokta noktalı olan ifade edilen çizgiler dalga çukuru. Düz çizgiyle ifade edilen dalga tepesi. C noktasında da bir dalga çukuruyla bir dalga tepesi karşılaşmış. Burası da titreşimsiz bir nokta. Böyle noktalara da düğüm noktası diyoruz. Devam edelim. Şekil üç nokta dört bir girişim deseni ve üzerinde dalga katarı ve düğüm çizgilerinin çizimi gösterilmiş. Çift tepe veya çift çukur olan noktalara biz dalga katarı diyoruz. Bir çukurla bir tepenin karşılaştığı sönüm noktalarına ise düğüm çizgisi diyoruz. Birbirini düğümlemişler gibi düşünebiliriz burada. üç nokta yediyi biraz daha inceleyelim. Çift tepe ve çift çukur, çukur noktalarının bir hat oluşturduğu görülüyor. Bakalım. Şimdi şurada bir merkez doğrusu var. Bu merkez doğrusunda bakın hep tepe artı tepe. Burası sıfırıncı dalga katarı olarak da söylenir.
Veya çukur artı çukurların da karşılaştığı bir noktadır. Yani tepe artı tepe, çukur artı çukur, tepe artı tepe, çukur artı çukur, tepe artı tepe, çukur artı çukur. Yani bu şekilde gidiyor. Birinci düğüm çizgisini inceleyelim. Merkez doğrusunun sağ tarafındaki. Bakın bir çukurla bir tepenin karşılaştığı, yine bir çukurla bir tepenin karşılaştığı, bir çukurla bir tepenin karşılaştığı noktalar bu şekilde gidiyor. Birinci dalga katarı birinci düğüm çizgisinden sonra geliyor. Ve yine çukurların ve tepelerin karşılaştığı nokta. İkinci düğüm çizgisini inceleyelim. Yine tepe artı çukur, tepe artı çukur, tepe artı çukur, tepe artı çukur diye gidiyor. Bakın gittikçe düğüm çizgilerinin üzerinde bulunduğu nokta, dalga katarlarının üzerinde bulunduğu noktaları birleştirdiğimizde gittikçe eğilen çizgiler görüyoruz. Bu çizgilere hiperbol deniyor arkadaşlar. Merkez çizgisinin sağ tarafında durum neyse merkez doğrusunun, sol tarafında da durum aynıdır. Merkez doğrusunun sağında ve solunda birinci düğüm çizgileri, yine sağında ve solunda birinci dalga katarları, bu şekilde sağ tarafında neyse sol tarafında da aynısı simetrik bir şekilde gittiğini görüyoruz. Oluşan girişim çizgilerinin özellikleri şu şekildedir arkadaşlar. Merkez doğrusuna göre simetrik ve eşit sayıdadır. Kaynakların üzerinde ve kaynakların dışında gözlenmez. Bir dalga katarıyla bir düğüm çizgisi arasındaki uzaklık dalga boyunun bir bölü dört katıdır. Lambda bölü dört. Ardışık iki dalga katarı ya da iki düğüm çizgisi arası uzaklık dalga boyunun bir bölü iki katıdır. Çizgi sayısı n ile ifade edilir genelde bu. Kaynaklar arasındaki uzaklık ile doğru, yani bu da d ile ifade edilir. Dalgaların dalga boyu ile ters orantılıdır. Bu da lambda ile ifade edilir. Girişim deseni üzerinde seçilen bir noktaya özdeş noktalardan gelen dalgaların aldığı yolların yol farkına delta S denir. Bu yol farkı seçilen noktanın hangi girişim çizgisi üzerinde olduğunun belirlenmesine yardımcı olur. Şimdi burada bir A noktası seçilmiş. Bu A noktasının kaynak bire ve kaynak ikiye olan yol farkları çizilmiş. A noktası kaynak bire ve kaynak ikiye farklı mesafede. Bu K bir A Dediğimiz doğrunun uzunluğu ile K iki A dediğimiz doğrunun uzunluğu arasındaki fark neyse bu yol farkıdır. Delta S olarak simgelenir. Bu yol farkı bu noktanın bir dalga katarı mı yoksa düğüm çizgisi mi olduğu noktasında bize yardımcı olur. Girişim deseni üzerinde seçilen bazı noktaların K bir ve K iki dalga kaynaklarına uzaklıkları lambda cinsinden ifade edilirse, birinci dalga katarı üzerindeki A noktasının K bir kaynağına uzaklığı dört lambda, K iki kaynağına uzaklığı üç lambdadır. Şekil üç nokta beş. Bir daha inceleyelim. Şunu kastediyor aslında bu şekil. A noktasının K bir kaynağına uzaklığını bakalım. Nasıl dört lambda? bir, iki, üç ve dört. dört lambda burası. A noktasının K iki noktasına, K iki kaynağına uzaklığı ise bir, iki, üç lambda. Bu dört lambda eksi üç lambda, yani yol farkı bir lambdadır. İkinci dalga katarı üzerindeki B noktasını inceleyelim. B noktasının K bir kaynağına uzaklığı bir buçuk lambda. Bakalım. Onu da farklı bir renkle gösterelim. Şu bir, bu da yarım, buçuk. K iki kaynağına uzaklığı ise üç buçuk lambda. Ona da bakalım. B noktasının K iki kaynağına uzaklığı. bir, iki, üç buçuk. Bunun yol farkı hesaplanırsa üç buçuk lambdadan bir buçuk lambda çıkarırsak iki lambda oluyor. O zaman dalga katarları için yol farkı dediğimiz ifade hep dalga boyunun tam katı şeklinde gidiyor. O zaman yol farkı dalga boyunun tam katıysa bu nokta bir dalga katarı üzerinde bulunan bir noktadır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi C noktasının durumunu inceleyelim. C noktası birinci düğüm çizgisi üzerinde bulunan bir nokta ve K iki kaynağına olan uzaklığına bakalım önce. Buradan burası bir lambda, buradan burası bir lambda daha iki lambda, buradan burası da yarım lambda. Yani şu arası iki buçuk lambda yapar.
C noktasının K bir kaynağına uzaklığına bakalım. bir lambda ve iki lambda. Burası da iki lambda. O zaman C noktasının kaynakları olan yol farkı iki buçuk lambdadan iki lambdayı çıkartırsak sıfır virgül beş lambda. Lambda bölü iki yapar. O zaman birinci düğüm çizgisinin yol farkı lambda bölü iki. Yani dalga boyunun buçuklu bir katı. Düğüm çizgileri hep yol farkı olarak buçuklu katlar şeklinde bulunur. Az önce söylemiştik dalga katarları için. Yol farkı dalga boyunun tam katları ise dalga katarı. Şimdi yeni bir bilgi daha öğrendik. Yol farkı dalga boyunun buçuklu katları ise bu bulunduğumuz nokta bir düğüm çizgisi üzerindedir. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Aynı anda titreşen özdeş noktasal K bir ve K iki kaynaklarının ürettiği su dalgalarının oluşturduğu girişim desenindeki bazı girişim çizgileri şekildeki gibidir. Kaynakların ürettiği dalgaların dalga boyu lambda olduğuna göre girişim çizgileri üzerinde seçilen A ve B noktaları için hangileri doğrudur? A noktası dalga katarı üzerindedir. B noktası düğüm çizgisi üzerindedir. A noktası bir çift tepe noktası olabilir. Şimdi çözümümüzü incelediğimizde birinci düğüm çizgisi üzerinde olan B noktasının merkez doğrusuna olan uzaklığı lambda bölü dört olarak verilmiş. Ve birinci dalga katarının ikinci dalga katarıyla olan mesafesi her dalga katarı arasında lambda bölü iki kadar mesafe vardır. O gösterilmiş. Merkez doğrusunun birinci düğüm çizgisine olan uzaklığı lambda bölü dört gösterilmiş. Birinci düğüm çizgisi merkez doğrusuna lambda bölü dört uzaklıktadır. Bir düğüm çizgisiyle bir başka düğüm çizgisi, örneğin ikinci düğüm çizgisi olsaydı burada, onun arasında lambda bölü iki olacaktı. Bir dalga katarları arasında da lambda bölü iki kadar, düğüm çizgileri arasında da lambda bölü iki kadar mesafe vardır. Bir düğüm çizgisiyle bir dalga katarı arasında ise şurada gösterelim. Lambda bölü dört mesafe vardır. Yalnızca birinci düğüm çizgisiyle merkez doğrusu arasındaki merkez doğrusu sıfırıncı dalga katarı demekti.
O zaman şöyle genelleyebiliriz. Bir dalga katarı ile bir düğüm çizgisi arasında devamlı lambda bölü dört vardır. Düğüm çizgileri veya dalga katarları arasında da lambda bölü iki vardır. Bunu konunun girişinde söylemiştik. Bir kez daha tekrar etmiş olduk. Şimdi birinci öncüle geri dönecek olursak, merkez doğrusu sıfırıncı dalga katarı üzerinde oluşur. Kaynakları birleştiren doğru üzerinde ardışık iki dalga katarı arası uzaklık lambda bölü iki katının katlarına eşit olduğu için A noktasına baktığımızda soru A noktasının merkez doğrusuna uzaklığını bir lambda vermişti. Her dalga katarı arasında da lambda bölü iki olduğuna göre A noktası bir dalga katarı üzerindedir yorumu doğru. İkinci madde, B noktası düğüm çizgisi üzerindedir. Onu az önce belirttik. Merkez doğrusuna lambda bölü dört uzaklıkta olduğu için B noktası birinci düğüm çizgisi üzerindedir zaten. Bu da doğru. Üçüncü madde, A noktası bir çift tepe noktası olabilir. A noktasının yol farkı bir lambda olduğundan merkez doğrusuna, şurada da gördüğümüz gibi ikinci dalga katarı üzerinde olan bir nokta ve yani kaçıncı olduğunu bilmemize de gerek yok. <clears throat> Ama dalga katarı üzerindeyse bir nokta zaten ya çift tepedir ya çift çukurdur. Olabilir dediği için bu da olabilir. O yüzden sorumuzun cevabı bir, iki ve üç olacak arkadaşlar.